Bu tür videoların devamı için videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Deepika Singh kimdir? Kanal yedinin yeni Hint dizisi Diyor Bati Hum, Can Yoldaşım'da Sandhya karakterini canlandıran Hintli oyuncu Deepika Singh hakkında bilgi. yirmi altı Temmuz bin dokuz yüz seksen dokuzda Hindistan Delhi'de doğdu. Yaşı iki bin yirmi bir tarihine göre otuz iki. Burcu Aslan, boyu bir altmış, kilosu elli beş kilogram, mesleği oyuncu, eğitimini Pencap Teknik Üniversitesi'nde pazarlama üzerine yaptı. Dini Hinduizm, ilk dizisi Diyor Bati Hum iki bin on bir yapımı, ailesi hakkında bilgi yok. Hobileri kitap okumak, dans etmek. Oyuncu Diyor Bati Hum, Can Yoldaşım'da yardımcı oyuncu olan Anas Rashid'le sette bir tartışma yaşadı. Medeni durumu evli, eşi Rohit Raj Goyal, kendisi bir yönetmen, çiftin bir oğlu var, iki bin on yedi doğumlu, ismi Soham. Oyuncu Mumbai'deki zor günlerinde para biriktirmek için sık sık aç uyuduğu için zorlu bir süreç geçirmiş. Oyuncu olmadan önce babasının hazır giyim işinde ona yardımcı oldu. Üniversite döneminde düzenlenen tiyatrolarda yer aldı. Diyor Bati Hum dizisinin yönetmeni Rohit Raj Goyal'e aşık olduktan sonra iki bin on dörtte evlendi.